Merhaba sevgili izleyiciler. Ahzab suresi 19. bölüm 59. ayetin meal ve tefsiriyle okumamıza devam ediyoruz. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ey Peygamber! Eşlerine, kızlarına ve müminlerin kadınlarına söyle. Dış giysilerini üzerlerine bürünsünler. Bu tanınıp rahatsız edilmemeleri için en uygun olanıdır. Allah ziyadesiyle bağışlamakta ve çok esirgemektedir. Azim olan Allah doğru söyledi. Tefsiri: İffeti koruma amacıyla güzelliklerin kapatılması manasında örtünme emri daha önce Nur suresinin ilgili ayetlerinde geçmişti. Burada ise eza ve tacizlerin engellenmesi gayesiyle dışarı çıkarken kadınların dış giysi kullanmaları istenmektedir. Hemen bütün tefsirlerin tarihe dayanarak verdiği ortak bilgiye göre Medine evleri dar ve tuvaletsiz idi. Kadınlar ihtiyaçlarını gidermek için geceleri evlerinden çıkar, biraz uzaklaşarak ihtiyaçlarını giderir ve dönerlerdi. Bu durumu fırsat bilen bazı münafıklar ve kendini bilmezler uygun yerlerde durur, kadınlara söz ve elle tacizde bulunurlar. Yakalandıkları zaman da biz onları cariye sandık derlerdi. Bu mazereti ortadan kaldırmak üzere hür kadınların dışarı çıkarken cilbap ismi verilen dış giysilerine bürünmeleri emredildi. Hazreti Ömer hür kadınları cariyelerden ayırarak asayişi korumak maksadıyla cariyelerin cilbap kullanmalarını yasaklamıştı. Daha sonraki dönemlerde bu yasak kalktı. Ragıp el-İsfahani'nin El-Müfredat'ında cilbap başörtüsü ve entari olarak açıklanmıştır. Başka kaynaklarda hımar denilen başörtüsünden büyük, vücudun üst kısmına giyilen ridadan küçük dış örtü olarak tanımlanmıştır. Kelimeye çarşaf manası verenler de olmuştur. Bu mananın sözlükte dayanağı bulunmakla beraber cilbap kelimesine yalnızca çarşaf demenin ilmi dayanağı yoktur. Konumuz olan Ahzab suresinden sonra inen Nur suresindeki örtünme devamlı ve iffeti korumaya yönelik bir farzdır. Burada emredilen cilbap giyme ise asayişi korumayı ve tacizi önlemeyi hedefleyen geçici bir tedbirdir.
Genellikle tefsircilerin evlerde oturma zaruret bulunmadıkça dışarı çıkmama emri Hazreti Peygamber'in hanımlarına mahsus olduğu halde diğer hanımları da bu hüküm çerçevesine almaya çalışmalarını ve dışarı çıkarken tesettüre ek olarak bir dış giysiye bürünmeyi devamlı bir farz haline getirmelerini haklı bir dini ve ahlaki gerekçeden çok içinde yaşadıkları çağın ve toplumun adet ve değerlerine bağlanmak uygun olur. Evet sevgili izleyiciler, 19. bölümümüzü okuduk. 20. bölümde görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.